Merhaba arkadaşlar, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni tanışmalarla alakalı analiz yapacağız, okumalar yapacağız. Yeni tanıştığımız kişinin, flörtleştiğimiz kişinin bize bakışı, neler düşündüğü, bu flörtün sonunda bir ilişki başlar mı gibi gibi. Zaten açılım okudukça, ilerle, ilerledikçe kartlardan destek alarak okuma yapacağız arkadaşlar. Yani yeni tanıştığımız, hayatımıza girmek isteyen veya bizim <laughs> gözümüze kestirdiğimiz kişi hakkında sorular soracağız. Hadi bakalım. Ben de e, bu konuyla alakalı en doğru kanaldan en doğru bilgiyi en temiz şekilde sizlere aktarıp e, doğru rehberlik yapmaya niyet alıyorum arkadaşlar. Siz de e, bu şekilde benimle lütfen niyet alın. Başlıyoruz şimdi. Hayatımıza girmek isteyen ya da yeni tanıştığımız kişinin bizimle alakalı düşüncelerine bakacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım bakalım bu kişinin derdi neymiş? Ciddi miymiş? Neler düşünüyormuş? Ne yapmak istiyormuş? Hayatımıza niye girmiş? Bakalım. Ha. Tam da flörtöz flört dedik. Flörtöz adam çıktı ya. Evet. Zihni ne diyormuş bakalım bize. Şöyle bakalım. Hayatımıza yeni girmek isteyen veya bizim hayatımıza almak istediğimiz kişiyi tanımaya çalışacağız arkadaşlar. Zihni neymiş hakkımızda? Kalbi ne diyormuş? Ve kalbinin asıl niyeti, en derin isteği neymiş bakalım. Şimdi bir de beni dinleyen tarafla ilgili bakalım ne düşünüyormuşsunuz. Bazen insan kendi duygularından da emin olamıyor. Bazen ne düşündüğünü bilemiyor. Şimdi eski acılardan da, eski ilişkilerden de biraz yaralı olduğumuz için hayatımıza yeni girecek insanlara da, da hep şüpheyle bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım şüphelenmemize gerek var mıymış? Neymiş? Hayatımıza yeni, yeni almak istediğimiz kişiyi veya bizim hayatımıza girmek isteyen kişiyle alakalı açılım yapıyoruz. Bizim o kişiye enerjimiz neymiş? Süpersiniz arkadaşlar. Parsadra çıktı. Evet. Bu yeni ilişkiyle alakalı beni dinleyen tarafın zihni neymiş bakalım. Kalbi neymiş? Şöyle. Beni dinleyen tarafın kalbi. Bu flörtleşme durumu friendzone olarak mı kalacak yoksa böyle fırtınalı bir aşka dönüşecek mi? Bakalım bakalım.
yirmi beş Ekim'de zaten arkadaşlar maskelerin düştüğü, her şeyin ortaya çıktığı, size haksızlık yapanların ilahi adaletle cezalandırıldığı döneme gireceğiz. Bu nedenle başkalarına da şans vermemiz e, gerektiğini düşünüyorum. Sürekli bekle bekle nereye kadar, değil mi? Evet. Bir de ortak enerji çekelim diğer desteden. Bakalım bakalım. Ortak enerjide neymiş bakalım. Bu iki e, birbirine yakınlaşan insanın ortak enerjisi neymiş? Ve sonuç karttan çekiyorum arkadaşlar. Ee, bu ilişki için bir tane enerji kartı çekeceğim. Ortak enerjide. Birer tane de sizin enerjiniz ve onun enerjisi için aşka bakışınızla alakalı birer tane çekeceğim. Tarot desteği alalım mı? Gerekirse alalım. Evet arkadaşlar, dedik ki hayatımıza yeni birisi girmek istiyor veya ben hayatıma yeni birini almak istiyorum. Nasıl biridir ki dedik. Bu kişi e, aslında çok da güven veren bir enerji de çıkmadı. Gamhat neydi? Flörtöz, aşkı anlık yaşayan, kadınların ruhunu okşayıp e, sorumluluk aldığı zaman Behlül gibi kaçan bir enerjideydi Gamhat. Ama şöyle de bir şey vardı Gamhat'ın, e, genç enerjilerde olduğu için e, gerçekten aşık olduğu zaman da gözünü karartabilecek güce sahipti. Enerjiye sahipti. Bakalım bakalım öyle miymiş yoksa flörtöz müymüş? Herkese mi mavi boncuk takıyormuş? Bakacağız arkadaşlar. Enerjisi neymiş? Aa, sizi çok güzel buluyor. Diyor ki saçların, gözlerin, vücudun ne kadar güzel. Ruhun bana hitap ediyor dedi arkadaşlar. Sizinle ilgili çok güzel şeyler düşünüyor. Bakın. Ay tanrıçası çıktı. Sizi duygusal, güzel, etkileyici buluyormuş ve çok etkilenmiş dış görünüşünüzden arkadaşlarım. Çok güzel ya. İyi başladık. Ee, ortak enerjiye bakalım. Önce açmadan önce. Evet. Siz diyorsunuz ki ya ben artık eski şeylerden, belki eski travmalardan, belki de hayatınızın rutininin bozulması için belki sıkılıyorsunuz hayattan. Ben şifalanmak istiyorum diyorsunuz. Bu ilişki beni şifalandıracaksa hayatıma gelsin, yoksa da gelmesin diyorsunuz. Şifayı artırmak için, iyileşmek için geleceksen buyur gel, kalbim açık diyorsunuz. Ee, yoksa da gelme diyorsunuz. Duygusallığınızı e, aslında bir şekilde bu ilişkiyi de sanki Tatlı acı çekiyordur ama bir taraftan da aşk anlamı da şeydir biraz e, e, çıkarlarını da gözetir. Yani aslında buradaki çıkar ne olabilir? E, her iki tarafında. Her iki tarafta iyileşmek istiyor ve birbirinin e, çare olarak görüyor gibi çıktı bu yeni tanışmada. Güzel, güzel başladı. Evet, bakalım ne diyormuş? Bizim gamhatımız. Oo, süper, harika, harika, harika. Hı, ne güzel. Kalbinin en derin isteğinde bakalım. Evet. Bu tarafı da açalım. Güneşli olsun istiyorum dedi. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Bu sesler Afife'den geliyor. Benim kedim Afife. Ne zaman açılım yapsam bu şekilde kumuyla oynamaya başlar arkadaşlar. <laughs> Şimdi ee, ne dedik? Konuyu tekrar hatırlatayım. Flört enerjisinde olduğumuz, bakıştığımız, kesiştiğimiz, yeni yeni bir şeyler, adımların geldiği e, kişiyle alakalı e, kısa bir açılım yapmak istedim. E, güvenebilir miyiz? Biz ne düşünüyoruz? O bizim hakkımızda ne düşünüyor? Nedir derdi, bize yakınlaşmadaki derdi diye sorduk. O da dedi ki ben bir gamhatım dedi. E, kibarım, yakışıklıyım, gencim, güzelim dedi. Herkese dedi e, mavi boncuk takabilme e, kabiliyetim de var dedi. Kadınları iyi etkile, etkilerim ben dedi. Kibarlığıyla, ses tonuyla, duruşuyla sizi etkilemiş gibi gözüküyor ama ve sizden de çok etkilenmiş arkadaşlar. Dediğim gibi ay tanrıçasıyla sizin e, yüzünüz, e, bedeniniz, saçlarınız, duruşunuz, hanımefendiliğiniz, duygusallığınızdan acayip etkilenmiş durumda. Ve size kafayı takmış durumda. Çapa kartı cesaretle yeni bir aşka, e, aşkın olabilitesinin çok yüksek olduğunu ve bu işe cesaretle atılmak istediğini ve bu konuya taktığını gösteriyor kafayı. Ve bahçeler kartıyla diyor ki biz seninle bir yerde, yani bu kişiyle belki bir yerde buluştunuz ya da sizinle bir yerde e, karşılaşma e, ihtimalini de düşünüyor veya bu fırsatı yaratmaya çalışıyor arkadaşlar. E, belki böyle uzaktan uzağa duygusal bir enerji akışı başlamış. O da artık bu işi realiteye dökmek istiyor ki biz bunu istiyoruz zaten erillerden. Ne istiyoruz? Veya aklımızdaki kişiden, eril arkadaşlarım da dinliyor. Aklımızdaki kişiden daha böyle istekli, adım atan, sürekli kaçan olmasını istiyoruz. Aklımızdaki kişi de, bu niyet aldığımız kişi de diyor ki bu fırsatı bir karşılaşsak, bir toplantıda veya bir yerde karşılaşsak ben bu kişiyle olur diye düşünüyor. Sizin çünkü çok beğenmiş, çok güzelliğinizle çok etkilemişsiniz arkadaşlar. Zihni böyleymiş. Sizi düşünüyor, bu ilişkiyi başlatmak istiyor. Taktım kafaya diyor.
Dedik ki sen Gamhat olarak çıktın. Gamhat bize güven vermeyen bir enerjiydi. Sen acaba güvenilir misin dedik. Evet dedi, güvenilirim dedi. Bakın ben başta yani köpek gibi sadık olurum dedi yani. Ee, ki şunu, şu, şu anda bu durumu seni e, sır gibi saklıyorum içimde ve seninle sevgili olursak bunu e, sadakatle sahiplenirim. Kader birliğimiz oldu. Belki kader birliğimiz varsa da bu yolda sadakatle yürürüm. Yalnız endişelerim var dedi. Sana karşı dedi e, aşka yelken açmak istiyorum. O kişi de sizinle ilgili böyle düşünüyor. Yalnız endişelerim var dedi. E, endişeleri neymiş soralım hemen. Neden endişeleniyorsun diyelim. Niye endişeleniyorsun ki? Ne güzel. Her iki tarafta birbirinden etkilenmiş. Her iki tarafta birbirine e, sinyal gönderiyor. Endişelenecek bir şey yok gibi geldi bana. Sen neden endişeleniyorsun yavrucuğum? Dediğimizde acaba başkasını seviyor mu ki? Başkası var mı diye endişeleniyormuş. Ee, ben buradan söyleyeyim ona yok <laughs> diyelim. Kalbinin derin isteğinde arkadaşlar sağlam bir ilişki istiyor aslında. Bu sağlam ilişkiyi de uzun ömürlü ve sağlam olsun istiyor. Her ne kadar bize e, kısa ilişkilerin adamı gibi çıksa da e, neydi bir yönü de gerçekten sevdiği zaman güvenilir enerjilerdeydi. Sağlam karakterliydi Gamhat. E, gerçekten severse ama sahiplenirdi ve sizden de ciddi anlamda hoşlandığını, sevdiğini, size karşı sadakatle davranacağını söyledi e, kalbi. E, güçlü bir, e, köklü bir, sağlam bir ilişki istiyorum e, beni dinleyen tarafa diyor. Ama şu anda biraz oyalanıyorum dedi. Biraz oyalanıyormuş. Hemen direkt de e, konuya girmek istemiyormuş. Çünkü sizin hayatınızda birinin olduğunu olduğundan endişeleniyormuş. Ortak enerjide dedi ki birbirinizi şifalandırmak için karşılaşmışsınız dedik. Şimdi e, size baktığımız zaman arkadaşlar Parsadra böyle sinyali göndermişsiniz. Siz de ona biraz e, işaret vermişsiniz ama arkanızı dönmüşsünüz. Diyorsunuz ki ben de senden etkilendim. Senin doğru yol olabileceğini düşünüyorum. Tapınak yolu doğru yoldur, yuvadır, eştir, evdir. Güzellikleri sembolize eder tapınak. Benim tapınak yolum olabilirsin belki, bilemiyorum diyorsunuz beni dinleyen taraf. Siz e, bu kişiye karşı e, işaretler vermişsiniz. E, belki de şöyle dediniz, hani e, ben net çizgileri olan ciddi bir insanım. Benim ne olacaksa da e, şunlar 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 olursa olur gibi söyleyip bilgileri verip arkanı dönmüşsün ama bir taraftan da acaba geliyor mu diye de bakın görseldeki olduğu gibi bakıyorsunuz. Parsadra e, biraz konuşkandır. Burada tavsiyem daha az konuşmanızı öneririm. Biraz e, hararetli konuşur. E, başka ne diyebiliriz?
Gelecek mi diyelim? Hani biz siz işareti vermişsiniz. Evleneceksen gel demişsiniz ve arkanızı dönmüşsünüz. Zihninizde diyorsunuz ki ya ben çok çektim artık. Şöyle tutkulu, ateşli. Belki bu benim ikiz ruhum olabilir, ikiz alevim olabilir. Ariman diyor ki evet bu senin ikiz alevin olabilir diyor. Hatta evet diyor, yakında gelecek, sabret az kaldı. Yani kavuşmana, ikiz alevine kavuşmana az kaldı diyor. Ve artık senin için güneş doğacak diyor. Ee, zihninizde bunları düşünüyorsunuz. Ya bu benim ikiz alevim olabilir ve evet e, diye siz de çok etkilenmişsiniz karşı taraftan arkadaşlar. Kalbiniz diyor ki ya ben çok çektim diyorsunuz. Ee, kötü günler geçirdim. Yani ruh, ruh sağlığım bozuldu kalbinizde. Artık ben de sıfırdan bir e, aşka yeniden başlamak istiyorum. Yenisi bu e, karşımdaki kişi benim yeni e, sıfırdan başladığım ilişkim iki, olabilir diyorsunuz. Beni şifalandıracağına inanıyorum diyorsunuz ve aniden bir şey olsun. Ve bu benim düşündüğüm, ne düşündünüz? Tutkulu ikiz alevimi buldum diye düşündünüz ya. Kalbinizde de diyorsunuz ki evet bu aniden karşıma çıkan fırsat gerçek olsun istiyorsunuz. Tüm yaşadıklarım da gerçekti. Acılarım gerçekti. Mutluluğum da e, gerçek olsun istiyorsunuz arkadaşlar. Ve diyorsunuz ki kalbinizin en derin isteğinde bu kez akıllıca davranmalıyım. Diğerinde olduğu gibi böyle hemen e, ipleri onun eline vermemeliyim. Akıllıca davranmalıyım ki bu kez yuva kurabileyim gibi bir şey söylediniz. E, ev kartı e, yuvayı anlatır, ait olma hissini anlatır arkadaşlar. E, bu konuda bu kez akıllanmışsınız ya daha da akıllı davranmak istediğinizi söylediniz. Evet. Şimdi sonuç kartına bakalım. Evet. Evet. Bu yeni gelen aşka karşı uyum sağlamaya çalışıyorsunuz. Burada da Ariman geldi. Ariman e, ikiz alevi, ikiz alevi, ikiz alev, sonuç kartı ikiz alev olduğunu söyledi bu karşınıza çıkıyor. Her iki taraf için de söylüyorum. İkiz ruh, ikiz alev olmayı olasılığı çok yüksek yeni bu flörtleştiğiniz kişinin. Yalnız endişeleriniz var sizin de. Karşı taraf başka birine aşık olmadığından, olup olmadığından e, endişeleniyordu. Sonuç kartında bu iki tarafın da her iki kişinin de e, birlikte endişelendiğini gördük. Bakalım endişelenmeye gerek var mıymış? Sonuç dedi ki biraz çetrefilli işler dedi. Belki şöyle olabilir yani hani yeni başlamışken o kadar bekledim bekledim gelmedi. Ben bunu evet deyince diğeri gelir mi ki diye düşünüyor olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de öyle düşünüyor. Öyle bir ilişkisi olabilir tabii. Aa, çok güzel çıktı. Evet, bir seçenek yap, bir tercih yapmak zorundayım diyorsunuz acilen. Balık kartı neydi? Katina'da hızlı bir iki seçenekten birini seçmek. Bu neydi? Beni dinleyen taraf için nedir? Bu geçmiş sizi üzen travmatik ilişkiden, sizi yoran ilişkiden kurtulup bu kişiyi, bu kişiye bir şans vermek. Aynı taraf, aynı şekilde aklınızdaki kişi de böyle düşünüyor sonuç kartında. Bir seçim yapılacak arkadaşlar. Peki birbirinizi seçecek misiniz diyelim.
Korkular var. Evet. Bu aşk olur diyorsunuz. Yani böyle e, bugüne kadar yaşamadığım bu bir fırsat arkadaşlar. Yani hani e, bu sizi yoran, üzen, yok üçüncü kişiler, yok bilmem neler, anasıydı, kızıydı, yok bilmem eşiydi falan. O kadar çok yoruldunuz ki beni dinleyen taraf. Artık sistem size e, belki bu yirmi beş Ekim'in de etkisiyle arkadaşlar bir şans sunacak. E, ve bu kırmızı aşkı, tutkulu aşkı yaşama fırsatınız olacak. Sonuç kartı bu şekilde çıktı. Şimdi hemen bir iki kelam daha soralım. Soru soralım. Ve kapatalım. Güzel çıktı ya. Bu flörtleştiğiniz kişi veya bir şans vermeyi düşündüğünüz kişiye bu şansı verin derim ben. Ya endişeleri falan, o sizi bekleten kişi gelirse de kendisi bilir, gelmezse de kendisi bilir artık, değil mi? O kadar yordu, üzdü sizi yani. Evet. Karşı taraf bilinç altında sizinle alakalı ne düşünüyormuş? Birkaç soru soralım bakalım. Seninle ilgili ne gibi endişeleri varmış? Neden korkmuş böyle? Hemen soralım. Evet. Neden çok düşünüyor, endişeleri var? Çünkü geçmişin izlerinden, geçmişte çok üzüntü yaşamış ve evet. Karşı tarafın endişeleri neymiş veya bu sonuç kartında çıkan endişeler neymiş dediğimiz zaman her iki taraf da şöyle düşünüyor. Geçmişte o kadar çok acı çektim, o kadar çok üzüldüm ki diyorsunuz. Konuyu da artık geçmişte salıvermek istiyorsunuz. Kendi halinizde yaşamak istiyorsunuz. Belki kendi eski ilişkilerinizdeki durumu, tutumlarınızı düşündüğünüz zaman hani ben de şurada çok tutucu davranmıştım, şurada da şöyle benim bir hatam vardı diye kendinizi öz değerlendir düşündüğünüz zaman ince, inceden inceye hakikatleri görüyorsunuz ve aydınlanıyorsunuz arkadaşlar. Bu ilişkiye daha olgun enerjilerde başlayacaksınız. Ee, karşı tarafın aile sorunu olabilir. Yani e, üçüncü kişi gibi değil de yani kendi ailevi mevzularıyla ilgili e, bir öfke yaşamakta şu anda. E, ve bunları çözdükten sonra e, bu güzel flört aşka dönüşecek dedi kartlar bize. E, bir şey söylesin arkadaşlar, aklımızdaki flörtleştiğimiz kişi, hayatımıza girmek isteyen kişi bir şey söyle bakalım. Beni dinleyen tarafa lütfen. Söyle bakalım.
Diyor ki sen bitirdin bizi, dünya tersine dönse vazgeçmezdim ama nasıl oldu gel bir de benden dinle diye eski aşkına gönderme yaptı. Ee, yine eski aşkına gönderme yapıyor. Beni, ben seni kötüleyemem. Hiç çiçekli bir yol vardı yürüdüm. Ayaklarıma dikenler baktı. Her ormanda olur böyle şeyler dedi. Şimdi tekrar karalım. Diyelim ki şimdi bu öfkesi hala dinmemiş eskisine karşı. Sizinle flörtleşirken de aklında ya da siz onunla flörtleşirken de aklınızda böyle bir öfke enerjisi var arkadaşlar. Bu öfkeyi artık bastırmak ve bitirmek lazım. Salıvermek lazım. Zaten salıverme kartı da çıktı lütfen. Ee, evrenin siz, sistemin size e, sistemin size verdiği bu her iki taraf için de söylüyorum. Fırsatı ben değerlendirin derim yani. Çünkü karşı taraf sizin güzelliğinizden oldukça etkilenmiş, duruşunuzdan, sizi olduğu gibi kabul etmiş arkadaşlar. Siz de e, bu kişiyi e, doğru yol olarak düşünüyorsunuz. O zaman geçmiş öfkeleri bir yere bırakıp diyelim ki evet de dersek nasıl bir şey olur dedik. Bir şey söyle. E, son zamanlarda seni çok özlüyorum dedi. Yani geçmişe gönderme yapmaktan anlatılır, hatta ağlanır da ama gülünmez bir daha eskisi gibi dedi. Yo, gülünür diyelim. Her ikiniz de arkadaşlar böyle e, biraz yorgunum, biraz kırgın, biraz da kirletti sensizlik beni dedi. Şimdi birbirinizi bulana kadar bakın zaten ikiz alevlerde şöyle bir şey vardır. İnsanlar seviniyor. Aman da ikiz alevimi buldum, aman da ikiz ruhumu buldum diye ama bu ikiz alevlerin birbirine kavuşması için büyük sınavlardan, büyük acılardan, büyük derslerden geçilir arkadaşlar. Bu geçmişe dair e, lütfen duygularınızı, e, madem ki bu eğer ikiz alev uyumlanan arkadaşlarım için söylüyorum. Tabii ki herkes uyumlanmayacaktır ama e, geçmişe dair e, üzüntülerimizi artık salıverip, salıverme kartıyla salıverip artık hakikatleri ve ev sistemin bize verdiği bu hediyeyi alıp kabul etmekte fayda var derim ben. Böyle olduktan sonra zaten dediğim gibi yirmi beş Ekim'de öyle bir enerjiler var ki arkadaşlar, size yapılan haksızlıklar, size söylenen yalanlar, herkesin maskelerin düştüğü bir enerji dönemine, enerjisel döneme gireceğiz. Umuyorum ki bu flörtleştiğiniz, hayatınıza almak istediğiniz kişi tıpkı burada çıktığı gibi sizin tüm acılarınızı unutturacak şifa gelir. Şifa olarak gelir size arkadaşlar. Birbirinize şifa olursunuz. Ne diyoruz? Ee, benim aşık olduğum, bana aşık olan, beni seven, benim sevdiğim, bana ihtiyacı olan, benim ihtiyacım olan, beni tamamlayan, benim onu tamamladığım bir ilişki istiyorum diyoruz. Ve bu ilişkide Allah'ın izniyle bu e, aklınızdaki kişiyle ilgili e, yüksek oranda tarot dedi ki evet. Katina dedi ki evet dedi. Bu iş olur dedi yani. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Şifayı da şöyle üste alalım ki enerjisi çalışsın. Şimdilik bu kadar da. Ee, Uyum, olumluları alın arkadaşlar. Olumsuzları kaynağa gönderin. Uyumlandıysanız da e, kanalımızı beğenip abone olursanız Kutup Yıldızımızı biz de çok mutlu oluruz. Sevgi ve şifayla kalın. Hoşça kalın.